Selam değerli güzel dostlarım. Bugün böyle bir açılış yapmak istedim. Benim araba görüyorsunuz. Yine kuşlar rahat durmamış. Yani yapacaklarını yapmışlar yine maalesef. Hem bugün alışveriş yapacağım. Biraz da bugün arabayla ilgileneyim. Artık tekerleri de değiştirme zamanı da geldi aslında. Bunlar kışlık tekerler. Yavaş yavaş değiştirmek gerek. Bizim takoz işte, gördüğünüz takoz veya diğer adıyla düldül. Bugün de buna düldül diye seslenmiştim. Takoz ama aslında gördüğünüz gibi bizim emektar. Şöyle arkadaşlar, burayı iyice kötü olmuş ya. Vallahi iyi bir temizliğe şart. Bugün bu arabayla bir ilgileneyim. Şöyle bugün bunu güzel bir yıkayayım. Güzelce ama valla bayağı bir batmış ya. Şuna bakın. Şimdi bu hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben alışverişe gideceğim. Bir Türk marketine gideyim. Ardından da öbür diğer markete de daha gideceğim. Alman marketine. Oradan da biraz bir şeyler alacağım. Ekmeğim fazla kalmadı. Gideyim pide mi alırım, ne alırım artık. Ondan sonra da bir en son olarak da arabayı bir güzel. Aa, ne yapmışlar la? İyice etmişler. Burası böyle. Peki ya öbür taraf? Öbür taraf ne diyor? Burada aynen öyle. O şekilde arkadaşlar. Bakın ama ben bunu güzelce hallederim. Ben bunu güzelce bir yıkayayım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Biz biraz sonra da görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyelim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma, gönlüme hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Arabadan video çekimlere devam. Alışverişe doğru gidiyorum. Tramvay yolundan değil de şu arkadan dolanalım o zaman. Ana yoldan gitmeyelim de.
Hoş oldu, seni sevdim.
Şunu biraz kısak da. Gerçi zaten telif olmaz da bu müzikte. Olsa da canımız sağ olsun. Hopla. Buraları da çekek sizler için. Arkadaşlar kusura bakmayın, araba otomatik olmadığı için biraz vites değiştirmede yanlış yerlere, değişik yerlere göstermiş olabilirim sizlere. Kusura bakmayın. Elimden geldiğince güzel video çekmeye çalışıyorum da. Vallahi insan yalnız olunca anca bu kadar. Yani elimizden bu kadarı geliyor. Amatörce belki ama vallahi keyifler Allah'a şükür yerinde, idare eder. Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul eylesin inşallah. Bugün de ben de orucum. Yani söylenmez öyle belki ama herifin bakına bakıyor. Arkadaş sen de önde park yeri mi arıyorsun? Ne arıyorsun mübarek ya o? Şöyle devam gidek. Vallahi Almanın birisi bakıyordu bana. Diyecek bu ne yapıyor, elinde telefon. Arkadaşlar şuraya tutacak aldıydım. Ula Recep, Recep. Sana da buradan selam olsun. Arkadaşlar şuralar düğün salonu. Şurada mıydı la? Orada bir düğün salonu vardı ya da şu ora mıydı? Neydi la? Buralar 2-3 tane, kaç tane, birkaç tane düğün salonları var burada. Ha şurada da okuyabildiyseniz eğer Megastar diye yazıyor. O Megastar iki tane mi ne var? Bir büyüğü var, bir küçüğü var. Ha ben nerelere çekiyorum la? Arkadaş burası 30'luk yol mu ya? Ha yol bozuk diye. Yol bozuk diye galiba 30'luk yol. Arada arabayı yıkayacağım. Ona da videosunu yapayım diyeceğim de. Kim bizi çekecek? Yani ya telefonu bir yere koyacağım. Düşmeden etmeden şey yapabilirsem. Aa, bu müziğe bayıl... O ne la? Kapalı mı la bu yol? Ha, dönüşe kapalı. Ha, başka yola gidecek. Vay ana. Bak resmen yol. Ha, bir gidiş var. Ben buraya son ne zaman geldim ya? O zaman iyi, öbür taraftan gideriz. Tramvay yolundan. Tamam. Şu öbür tarafta arkadaşlar. Sağ tarafta kaldı. Ana yol. Oradan tramvay geçiyor. Oradan gideriz artık. Ha, yol çalışması var. Resmen kapalı. Aha, lamba yeşil yandı. Vallahi yetişirsek iyi. Ama 30'luk yol zaten burası. Fazla hızlı gidemeyiz ki arkadaş. Arkamızdaki zaten sıkıştırmayı. Bundan sağa dönecek.
Adam var, adamı da ezmeden geçek vallahi. Oh, karşımızdaki araba. Aha, vitesi geçmeyemedik. Ana vites geçmedi bir an. Vallahi arkadaşlar böyle alışverişe gidiyorum. Sonra da bir Türk marketine. Öyle sizlere bir video çekim yapayım dedim. Sol tarafta kaldı, az kaldı. İleride de polis karakolu var vallahi. Görüp de demesinler bu ne yapıyor lan, araba mı kullanıyorsun, video mu çekiyorsun, ne yapıyorsun? Valla ben de ne yapayım kardeş? Polise mi? Polise arkadaş. Kimseyi bulamadım, hani birini bulsam beni çeksin de. Yok. Yok, kimse yok. Ne diyorsun arkadaş ya? Sağdan araba da gelmiyor. Ne diyorsun yani? Şuradan bir istop diyelim. Evet arkadaşlar, bakın şimdi nereye doğru gireceğiz. Şuraya. Alışveriş yeri bir acayip. Hep buradan video yapmak istemişimdir. Vallahi kısmet bugüneymiş. Bakın. <laughs> Vallahi ben de bir acayibim ya. Elimde telefon. Almanya'nın gobağında. Ya adam akıllı bir park yeri bulalım da. Arkadaşlar buraya geldim. Burada çünkü fazla yabancılar yok. Vallahi öbür tarafı havuç ediyorlar yani, bir görseniz. Yani daha hayatında hiç alışveriş yapmamışlar gibi böyle. Ha, şuraya sola bir döneceğim de.
Aşık oldum ben sana, fındık koydum harmana. Aşık oldum ben sana.
Şurada bir park yeri gördüydüm sanki ya.
Astıralım yan yana.
Ha, orası olmaz diyor.
İkimizin resmini çizdirelim
Şuraya girek. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Benim park edişim de acayip. Bayağı bir geniş aldım ama dur bakalım. Hop. İyi park ettik. Yürü yürü yürü, hoppa, tamam. Sen müzik, sen stop de. Heh. Şunu da şey yap. Heh. Camları da kapat. Arkadaşlar birazdan görüşmek üzere. Daha buradan asansöre gideceğiz, aşağı ineceğiz. Evet arkadaşlar, sonuç bu. Vallahi iyi girmişsin la. Nasıl iyi girmişsin. Bak resmen içindeyim ha. Resmen.
Çizginin içine girmişsin buna. Buradan böyle gözüküyor da. Bak. Buradan nasıl gözüküyor? Vallahi süper. Ha, kapılar da açılır. Aralık da var. Vallahi bomba gibi, daha ne olsun. Bomba gibi park ettim arkadaşlar. Fıstık gibi yani. Daha ne olsun. Ha, kırmızı pabuçlarımızı da giyindik. Bakın. Bu da benim kırmızı papuçlar arkadaşlar. Kırmızı kırmızı hep istemişimdir. Daha arabada temizlenmedi arkadaşlar. Bunu daha temizlemek gerek. Abo, bayağı bir batmış. Neyse arkadaşlar. Birazdan tekrar görüşmek üzere. Bu bayağı bir parça parça video olacak. Hepsini birleştireceğim. Şöyle bir 15-20 dakikalık video çıkacak herhalde. Birazdan tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle arabamızı da aldık. Şimdi bununla birlikte şöyle gördüğünüz gibi asansörler var. Asansörlere doğru yöneleceğiz. Asansörünün bundan aşağı ineceğiz. Şey aşağı tarafta. Dükkan aşağı tarafta, süpermarket yani. Aşağı tarafta böyle. Burada arabalarınızı yukarıya park ediyorsunuz. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ha, arabalar var. Tam burayı zannetmeyin. Araba galerisi gibi gözüküyor ya buradan bakılınca. Vallahi buradan bakılınca sanki araba galerisi gibi. Yani. Ama biliyorsunuz benim araba da şöyle ileride bir yerde. Ha, buradan görebiliyorum herhalde. Şimdi bir asansöre bineceğiz. Arkadaşlar ondan sonra da alt kata ineceğiz. Resmen asansörden aşağı iniyoruz şeyine. Şu görmüş olduğunuz arabayla asansör gelecek. Ondan sonra biz de aşağı ineceğiz. Aha. Tamam, bir tanesi geldi. Şöyle arkadaşlar. Şöyle basıyorsunuz. Aşağıya iniyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Aha. Dur, parmağımızı şey yapmayak da. Şöyle. Asansörün içinden. Burada da haftalık şeyler gösterir. Arkadaşlar şurada şöyle gördüğünüz gibi indirimler şey yaparlar. Reklamını yaparlar yani. İndirimin. Gerçi burada bu sefer bize göre bir şeyler yok. Arkadaşlar kapatayım yine ama malum kızarlar mızarlar, bunlar belli olmaz. Ha, burada da araba alınıyormuş lan. Burada da resmen araba alınıyormuş ha. Neyse arkadaşlar. Ha, buradan da normal giriş gişeler var. Biz arabayı yukarıya park ettiğimiz için. O yüzden arkadaşlar birazdan tekrar görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Evet, selamlar tekrardan arkadaşlar. Yine bir asansördeyiz. Gördüğünüz gibi şöyle şunları aldım. Daha evde de bunların tanıtımını falan yaparım. Videoya çekerim bakın. Gördüğünüz gibi buradan böyle arabaları alıyorsunuz.
Ondan sonra arabalı olanlar yoksa aşağıdan değil. Biz buradan böyle asansörle aşağıya iniyorsunuz. Arkadaşlar şu da benim alışverişim. Benim araba şimdi sağ taraftaydı. Şimdi oraya nasıl geçeceğiz? En iyisi şuradan şöyle adam akıllı yerden geçelim. Zaten aralardan geçemeyiz. Araba sığmaz. Şu bendeki. Şöyle size de göstereyim. Araba daha ileride. Maskeyi de indirebilirim aslında. Maskeyi de çıkarabilirim. Hala maskeliyim de. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası böyle park yerleri. Bizim araba şöyle duruyor. Bunları bir torbaya yerleştireyim. Ondan sonra da bir arabayı yıkamaya gideceğim arkadaşlar. Şuraya bakın, bayağı bir batmış ya. Aman ne olmuş iyice. Vallahi. Heh. Birazdan tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Şunu ben bir yıkayayım biraz sonra.